Üniversiteye gittiğim zaman çok ilgi görüyoruz laf aramızda. Protesto da ediyorlar. Solcular da var çünkü. Bize satılmış, memleketi satacaksın falan filan diyorlar. Ben de satacağım diyorum. <laughs> Böyle kalıyorlar. Satacağım, satacağım, merak etmeyin.
Ya o tehlikeli bir şey tabii. O tehlikeli.
Hayır ama peşinden satacağım diyor en azından.
<laughs> Sömürü mömürü diyorlar. Bırakın sömürsünler diyorum. <laughs> Kalıyorlar. Neyse. Ne varsa satacağız. Bu TRT'yi de satacağız. Bunu da bilin. TRT'yi de. Devlet benim görevim halka hizmettir dediniz mi orada hapı yuttunuz. Diyeceksiniz ki aman hizmet etme ne olur yaklaşma. Biz hiç üniversite, üniversite falan filan kapatacağız diyoruz. Bitti. Üniversiteyi de özel sektöre veriyoruz. Kapatıyoruz. İstanbul Üniversitesi'ni ihale ediyoruz. Koç, Sabancı kim adını daha yukarıya yazdırmak istiyorsa bastırır parayı alır. RTÜK sizden %5 gibi zarar etseniz bile bir pay alıyor. Böyle saçmalık olur mu ya? RTÜK nedir be Allah'ını seversen? Bir normal mahkeme, sulh ceza mahkemesini koyarsın. Şikayet eden eder, sizin cezanız varsa verir. RTÜK nedir? Dev gibi binalar, binlerce lüzumsuz memur. Ama neyi kaldırıyoruz? Devlet Senfoni Orkestrası. Yok kardeşim. Ne demek tın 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 9. senfoni çalacağım? Böyle saçma şey olur mu ya? Yok yaylı sazlar. Kardeşim çıkıyor TRT'de görüyor musun o şişman kadınlar çıkıyor koro. Onlar birinci derece devlet memuru ve 2 ayda bir bir misli maaş alıyorlar ve koroda şarkı söylüyor.
Kültür politikanız nedir diye Sayın Fehmi Kurşun sormuş ve diyor ki not, ben daha önce siz buraya geldiğinizde aynı soruyu sordum. Verdiğiniz cevabı tatminkar bulmadım.
Doğrudur. Kültür politikamız yoktur da onun için. <laughs> Muhafız alayı. Tamamen kalkacak. Tarihten silinecek.
Ama yüzlerce yıldır devam edip geliyor efendim o.
Bana ne isterse 1000 yıldır devam etsin. Darbede Cumhurbaşkanı'nı ilk yakalayıp teslim şeye getir, müdafaa edecek. Yani ben kendime bir koruma alıyorum. O beni koruyacağına beni teslim alıyor, götürüyor, <laughs> teslim ediyor adamlara.
Türkiye'de böyle örnekler.
Bu ekonomi kitabı dünyada yazılmış en başarılı ekonomi kitabıdır. Yazarı da benim.
Bir geri dönüşü olmayacak mı bunun?
Ne bileyim ya.
<laughs> Yani bütün bu Orta Doğu.
Sattığımın işi yani. Hepsini ben mi çözeceğim lan? Ben bir sürü şeyi çözdüm şimdiye kadar, hallettik. Onları da bırakıyorum, gençler halletsin. Biliyordu. İkinci eşim ne dedi biliyor musun? Ben biliyorum ya dedi. Eyvah hapı yuttuk dedim. <laughs> Ben biliyorum ya diyor.
İkna edemedim.
Allah kahretsin lan, sen bilsen ne olur. Ufak bir cam parçasına 10.000 dolar vereceğim. Ben manyak mıyım ben? <laughs> Halk değerlendirecek. Ben halkıma mesajım da odur. Sevgili halkım, ağlayıp sonra sızlanma. Biraz zahmet et, incele.
İncele. Yani herkes gelip senin kapına oy istediği zaman oy verme değil. Bu ne yapacak diye incele. Mesela biz bu Ereğli diye ufak bir yer var İzmit'te. Oradaki seçimden çekiliyoruz. Niye biliyor musunuz? Ya herkes bir şey istiyor. Geçen gün il başkanı geldi. Besim Bey burada bir şey dağıtmazsak bize oy gelmez dedi. Ben de canı cehenneme dedim. Kapatın. Girmeyin seçime. Aynı şeyi Armutlu'da yaptılar. Armutlu'da gitti arkadaşlarımız. İşte biz size oy vereceğiz ama işte bize bir şey vereceksiniz. Ne vereceksiniz? Maddi şeyler düşünün. Halkımıza mesajımız gayet nettir. Halkımız akıllıysa doğru idareyi seçer, yoksa sürünür. Hep birlikte sürünür. Meclis komisyonu adam geliyor. Falan silahları ben verdim. Kime verdiğimi söyleyemem, devlet sırrıdır diyor. Ya meclis komisyonundan daha üstün devlette organ mı var? Ne demek? Devlet dediğin garip bir adam mıdır? Nedir devlet ya? Devlet nedir kardeşim? O bizim kurduğumuz organizma. Çıkıp da Türk halkına demesi lazım ki, ama halkta, bizim halkta bu yok. Türk halkı devletin harcadığı paranın kendi parası olduğunu hala bilmiyor ya. Hala devlet yapıyor diyor, hoşuna gidiyor. Ulan o senin paran be. Batıyor paran. Benim şirketim olacak. Ben size elektrik satıyorum. Siz de böyle para ödeyeceksiniz. Bu kuyrukta bekliyorsunuz. Bir geleceğim, bakacağım ki ulan nedir bu kuyrukta? İçeri gireceğim. Nedir bu müdür? Haberin var mı? Yok efendim. Niye yok? İki tokat, iki tekme. Kolay ata binmek için.
Ata binmek için herhalde. Evet, çok teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.